Kral Masius!
Ajan, o küçük canavarların neyin peşinde olduklarını bul hemen.
Kral olarak çocuk parlamentosunun toplanmasına karar vermiş bulunmaktayım. Sizin için iyi olan şeye karar verebilirsiniz.
Bir önerim var. Yetişkinler okula gitmeli. Biz de onların işlerini yapmalıyız.
Yüce Tanrım, bu çok utanç verici.
Bu oturumu sonlandırmak istiyorum.
Armut, sen bizim adımıza karar veremezsin.
Eğer benim dediklerimi yapmazsan savaş ilan ederim, anlıyor musun? Ateş!
Hadi gidiyoruz.
<laughs> Ahoy!